Merhabalar arkadaşlar. Arjantin'de dişçiye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün de dişimde çok fena bir ağrı var. Buradaki bir dişçiye gideceğiz. Bakalım nasıl geçecek. Büyük ihtimal çekecekler. Gece boyunca bayağı bir ağrılar, sancılar çektim. 3 tane Apranax aldım. Anca dayanabildim yani, bakalım ne olacak. İnternetten bulduğum yorumları iyi olan bu dişçiye gidiyoruz. WhatsApp üzerinden randevu almıştık ve onu teyit ediyorlar.
Hola, ¿cómo estás?
Hola, ¿todo bien y tú?
¿Todo bien? Bien.
Un poco habla español. Soy de Turquía.
Ah, bueno, y si no, inglés, ¿sabes?
<laughs> Sí. Sí.
Ok. ¿Querés entrar?
Ya, ya.
Sí. Bueno, ¿preferís que hable en inglés? When has it started the pain?
2 days. 2 days.
2 days. And when does it hurt? When you take something cold? Or every time?
No. Yeah, every time.
It gets better with the pill?
Yeah.
Up in the club with my homie.
Evet, iki dişim çekilecek, her şey yolunda. Dişçim işinde iyi ve cana yakın birisiydi. Bana İstanbul'a ve Kapadokya'ya gittiğinden bahsetti. Dişçiden çıktık arkadaşlar. Belli oluyorlar zaten. Yani bakalım ne olacak. Şu an iki tane implant, bir tane implant daha yapılacak. Bakalım. Arkadaşlar, dişçinin olduğu yerde bir restorana geldik. Bakın, Turkish yazıyor. Labne, tereyağı, soğan, brocci ve çropanmış.